Arkadaşlar merhabalar. Işılay Reklam'dan Adil ben. Sizlere bugün uzun zaman sonra ürün tanıtım videolarında MDF'yi tanıtacağım. Sabah saatlerinde paylaştığım MDF'nin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar var. MDF 3 milim A4'ten bir tık küçük, yani 27 santime 18,5 santimde kestiğimiz ahşap parça. Bir tarafı polyester boyayla boyalı. Şimdi bunun baskısını hem yapacağız hem de sizlere göstermiş olacağım. Sublimasyon çıktı alıyoruz. Ayna yaparak gördüğünüz gibi görsel şu anda ters. Kağıdın üzerine ürünü öncelikle yerleştirerek ısı bandı yardımıyla sabitliyoruz. Makinemiz 215 dereceye 15 saniye ayarlı. Kağıt üste gelecek şekilde ürünü yerleştiriyoruz. Ve makineyi kapatıyoruz. Kırılmayacak malzemelerde makine ne kadar sert olursa baskımız o kadar güzel çıkar. 15 saniye bekliyoruz. Burada bir püf noktası size söyleyeceğim. Baskı makine ötüşten sonra kaldırdığınız zaman kağıdı çıkarmadan veya çıkarttıktan sonra ters çevirip tekrar 5 saniye baskı yaparsanız ahşap malzemenin bükülmesini engellersiniz. Gördüğünüz gibi tertemiz, muhteşem sonuç. Bunun arkasına çift taraflı bant koyarak istediğiniz duvara ve yapıya yerleştirebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.